Kadınların seni arzulamasını sağlayan yedi mesajlaşma kuralı. Yeni bir kızla tanıştın ve kız harika. Onunla güzel bir sohbetin oluyor ve öyle görünüyor ki birbirinize ilgilisiniz. Belki hemen onun numarasını alacaksın. Belki onu bir veya iki kez dışarı çıkarıp onunla iyi vakit geçireceksin ve belki de onu öpüp çok güzel şeyler yaşayacaksın. Sonra ona kısa mesajlar göndermeye başlıyorsun. Bir süre karşılıklı mesajlaşmadan sonra kız birdenbire hiçbir şey olmamış gibi davranmaya başlayarak yanıt vermeyi bırakıyor. Ve sen ne olduğunu bile bilmiyorsun. Kendine anlamıyorum demeye başlıyorsun. Bu senaryo dünyanın her yerinde erkeklerin her gün yaşadığı çok yaygın bir olaydır. Bunu çok iyi biliyorum çünkü danışmanlık verdiğim erkekler bana buna benzer şeyler anlatırlar ve nasıl mesajlaşmaları gerektiğini sorarlar. Mesaj atmak genel olarak çok basit bir şey gibi görünüyor olsa da konu flört olduğunda aslında oldukça önemli bir olaydır. Telefonun bir kadınla yaşayabileceğin güzel şeyleri küçük bir düğmeye basarak mahvedebileceğin bir düşman haline gelebilir. Ya da onu sana karşı konulmaz bir şekilde çekici kılan repertuarındaki en güçlü araçlardan biri olabilir. Bana her zaman şunlar soruluyor. Metin üzerinde ilgi çekici bir sohbeti nasıl sürdürebilirim? Kadınları mesajlarla nasıl etkileyebilirim? Mesajlaşırken çekiciliğimi kaybetmeyi nasıl önleyebilirim? Bir kıza mesaj atarken arkadaşlık bölgesine girmekten nasıl kaçınırım? Onunla yazışırken beni cinsel bir seçenek olarak gördüğünden nasıl emin olabilirim? Kadınlara mesaj atarken beni istemelerini nasıl sağlarım? Yaş olarak biraz büyüğüm ve flört dünyasına yeni döndüm. Kadınlara etkili bir şekilde nasıl mesaj gönderebilirim? Mesajlaşma oyunumun iyi bir kadınla işleri berbat etmediğinden nasıl emin olabilirim? Vesaire vesaire. Bu yüzden size yardımcı olmak için bu basit ama çok güçlü kılavuzu bir araya getirmeye karar verdim. Eğer bu yedi prensibi iyi anlar ve doğru uygularsan dışarıda bir yerlerde kadınları cezbetmeye çalışan o ortalama erkekten çok çok daha iyi konumda olacağını ben sana garanti ederim. Şunu unutma, mükemmellik temel prensiplere çok iyi hakim olmakla elde edilir. Bu rehberdeki yedi prensibi takip ettiğinde kadınlar seni çekici bir adam olarak görecek, yüksek kaliteli kadınları cezbedebileceksin ve asla arkadaş bölgesine girmeyeceksin veya bir kadın tarafından sana bir daha mesaj atmamak yoluyla basitçe reddedilmeyeceksin. Eğer bu rehberi takip etmezsen sonuçların zarar görecek. Bu olay bu kadar basit. İşte onun seni istemesini sağlayan yedi mesajlaşma ilkesi. Bu arada arkadaşlar, bu ve buna benzer flört öncesi ve flört sonrası mutlaka bilmen gereken çok önemli konuları anlattığım Kadınları Elde Etme Sanatı, Mükemmel Flört Planı adlı e-kitabım çıktı. Linki videonun altına ve yorumların başına koyuyorum. Kitabı o link üzerinden alabilirsiniz.
Ne demiştim? İşte onun seni istemesini sağlayan yedi mesajlaşma ilkesi. Tabii ki bu anlatacaklarımı sürekli bir şekilde uygularsan. bir. Ona çok sık mesaj atma. Kadınlara mesaj atmak söz konusu olduğunda daha az daha fazladır. Şimdiye kadar birçok genç, güzel ve mantıklı kadınla bu konu hakkında konuştum ve onlara erkekleri sadece arkadaş olarak ya da gerçek bir seçenek olarak düşünmelerine neyin sebep olduğunu samimi olarak cevaplamalarını istedim. Ve genelde şu cevabı aldım. Öncelikle eğer adam bana çok fazla mesaj atıyorsa bu gerçekten beni o erkekten soğutuyor. Böyle erkekler cevap alamayınca arka arkaya bir sürü mesaj atıyorlar. Arka arkaya atılan birkaç mesaj bile bana onun aradığım erkek olmadığını kanıtlıyor. Bu yüzden bir kadına sadece kısa bir mesaj göndermelisin ve ardından ona tekrar mesaj atmadan önce onun cevap vermesini beklemelisin. Gerçek hayatta karşındaki kişinin konuşmasına izin vermeden sürekli konuşmaya devam eder misin? Tabii ki hayır. Eğer bunu yaparsan büyük bir ihtimalle karşındaki bundan rahatsız olacaktır. Öyleyse onunla mesajlaşırken onun konuşmaya katılmasına izin vermelisin. Mesajına cevap atmayan bir kadına mesaj atmaya devam eden şu adam gibi asla olma. Hey, hafta sonu nasıl geçiyor? Bu akşam ne yapıyorsun? Seni diskoya götürebilir miyim? Bu arada hava çok güzel değil mi? Hey, orada mısın? Yaşıyor musun? Gülücük. Ona bir mesaj gönderiyorsun ve o cevap verene kadar ona bir daha mesaj atmıyorsun. Ve inan bana, kız senin mesajını aldı ve okudu. Eğer yanıt vermezse beş ila yedi gün bekleyip gerçekten çılgınca bir şey olmuşsa ya da son mesajını gerçekten almamışsa diye ona bir mesaj daha gönderebilirsin ki bunun olasılığı çok çok düşüktür. Ancak bir kadın cevap vermiyorsa mesaj atmaya devam etmemelisin. Eğer seninle ilgileniyorsa sana mesaj atacaktır ve cevap vermesini beklediğin için sana olan ilgisi artacaktır. Yani ona arka arkaya iki, üç veya dört mesaj atarsan o zaman sadece kaybedersin. bir. Eğer seninle ilgileniyorsa sana olan ilgisini kaybedecektir. iki. Eğer ilgilenmiyorsa zamanını boş harcıyor ve aynı zamanda öz değerini düşürüyor olacaksın. Onun yanıt vermesini beklemek her zaman kazanma stratejisidir ve gerçekten hayattaki etkileşimi daha yakından yansıtır. Bu tek tüyo bile seni on kat daha çekici yapar ve seni ona günde elli kez mesaj atan tüm erkeklerden de farklı kılar ve aynı zamanda da senin özgüvenini korur. Bu prensibin anlaşılması kolaydır. Ancak bazen bir kızdan gerçekten hoşlandığın zaman bunu uygulamak zordur. Yani ben seni dişini sıkmaya ve sabırlı olmaya davet ediyorum. Şunu unutma, sabır eğlendirici olabilir. Fakat meyvesi çok lezzetlidir. Bu nedenle ona mesaj göndermeyi ne kadar istiyor olursan ol, bir sonraki metni göndermek için daima onun yanıt vermesini beklemelisin.
Birkaç gün içinde cevap vermezse eğer istersen ona bir mesaj daha gönderebilirsin. Ve eğer ilgilenmiyorsa ve asla yanıt vermiyorsa yoluna devam et ve arkana bakma. Ayrıca bütün gün evde oturup ona mesaj atmamalısın ve bir gün içinde karşılıklı birkaç mesaj sınırın olmalıdır. Nihayetinde yapacak önemli işleri olan başarılı bir adamsın ve şu an kendin için yarattığın güzel yaşam tarzını yaşarken çok eğleniyorsun. Eğer mesajlaşma bir gün içinde birkaç metnin karşılıklı gönderilmesi noktasını aşmaya başlıyorsa ertesi güne kadar bekle ve sohbete tekrar kaldığın yerden devam et ve sanki konuşmada hiç duraklama yokmuş gibi yap. Ve tabii ki yüz yüze bir görüşme ayarlamaya bak. Hey, bu sohbet yüz yüze çok daha eğlenceli olur gibime geliyor. Hadi pazar günü o meşhur kafeden kahve alalım ve yürüyüşe çıkalım. Şunu unutma, mesajlaşmanın amacı bir sonraki yüz yüze görüşmeyi ayarlamaktır. Bu kadar. Buluşmalar arasında karşılıklı birkaç eğlenceli mesaj gönderebilirsin. Ancak senin amacın onu şahsen tanımak. O yüzden onunla dışarıda olmadığı zamanlarda onun seni düşünmesine izin vermen gerekiyor. Telefonu sürekli senin mesajlarınla çaldığında bunu yapamaz. Belki bir dakikalığına senin dikkatinin onayını almak ona iyi gelebilir. Fakat genelde bu sinir bozucu olacaktır ve onun sana olan ilgisini hızlı bir şekilde yok edecektir. Ayrıca mesajlarını kısa tutmalısın. İletişim kurmak istediğin her şeyi daha az kelime kullanarak veya emojiler yardımıyla söyleyebilirsin. Örneğin kız biraz kaba olmana ve yüzünün korkunç görünmesine rağmen gülücük, bu sabahki sohbetimizden çok keyif aldım. Erkek, ben de gülücük. Kızın mesajına verdiği yanıtın ne kadar basit olduğuna dikkat edin. Ben de gülücük. Şöyle diyebilirdi. Ben de seninle çok güzel sohbet ettim. Bir sonrakini sabırsızlıkla bekliyorum. Ya da daha uzun bir şey yazabilirdi. Ancak bağlam içinde bir ifade içeren kısa, basit bir kelime ve emoji ile söylemek her şeyi çok daha çekici bir şekilde ifade eder. İşte bunu yapman gerekiyor. Görüştüğüm kadınlar genelde şöyle devam ettiler. Ve eğer mesajları biraz kısa ve bir tür soğuk tonda ise onunla daha çok ilgileniyorum. Bunun tuhaf olduğunu biliyorum fakat bu flörtün başlangıç aşamalarında benim erkeği çok tanımak istememi sağlayan bir şeydir. Bu bende onu kovalama isteği uyandırıyor ve eğer erkek beni seçerse ben onun için daha fazlasını yapmak istiyorum. Çünkü eğer bu şekilde benimle mesajlaşırsa onun seçenekleri olduğunu ve güvenebileceğim güçlü bir erkek olduğunu biliyorum. Eğer bana çok sık mesaj atarsa ona kesinlikle cevap vermiyorum.
Bu kadınların söyledikleri benim de kırk seneden fazla tecrübe ettiğim şeyleri yüzde yüz doğruluyor. Ve onların söyledikleri danışmanlık verdiğim erkeklerin bu şekilde mesaj atmaya başladıktan sonraki başarılarını da bir kez daha açıkça tasdik ediyor. Bu nedenle kadınlara daha az mesaj göndermelisin, mesajlarını kısa, eğlenceli ve basit tutmalısın. Mesajlaşmayı sadece olayı bir sonraki yüz yüze görüşmeye taşımak için kullanmalısın. Ve ona mesaj gönderdikten sonra o cevap verene kadar ona bir daha mesaj atmamalısın. Bu prensibe uyarsan başarı oranın çok artacaktır. iki. Bırak son mesajı o göndersin. Bir kadınla mesajlaşırken son mesajın onun sana yazdığı mesaj olmasına dikkat etmelisin. Ona o son küçük mesajı gönderme dürtüsüne direnmen gerekiyor. Neden? Çünkü aranızdaki gerginliği ve heyecanı canlı tutar ve onun biraz da olsa seni kovalamasını sağlar. Bu küçük bir şey gibi görünebilir ama bu küçük şeyler bir kadınla yeni tanıştıysan büyük etkiler getirebilir. Bu yüzden konuşma sona ermeye başladığında ve kız sana yanıt gerektirmeyen bir mesaj attığında bırak bu konuşmanın son mesajı olsun. Cevap yazma. Şunu unutma, onun sana üst üste iki mesaj atmasında sorun yok. Aynı kurallar kadınlara uygulanmaz. Sen onun seni kovalamasını istiyorsun. Liderlik etmek senin işin, kovalamak onun işi. Bu yüzden ona seni kovalama fırsatı vermelisin. Ve eğer seninle ilgileniyorsa seni kovalayacaktır. Ve onu senin peşinden koşmaya teşvik etmenin bir yolu da konuşmada onun en son mesajı atmasına izin vermektir. Bunun bir başka örneği de iyi geceler, gülümseme veya buna benzer şeylerdir. Konuşmayı açıkça bitiriyor ve ona karşılık vermek için mesaj atmak çok cazip gelecektir sana. Ancak o metnin konuşmadaki son metin olmasına izin vermek onun ve senin için daha iyidir. Çünkü bu bir dahaki sefere ona mesaj attığında veya onu gördüğünde onun sana çekimini arttıracaktır. Hayır, ona o son küçük mesajı gönderme. Böylelikle senden daha fazla hoşlanmaya başlayacaktır. İnan bana. O halde eğer mümkünse konuşmanın sonunda onun sana yazdığı mesajın son mesajı olmasına izin vermelisin. Mesajının arada sırada bir konuşmadaki son mesaj olmasında bir sakınca yoktur. Bu yüzden eğer böyle bir şey olursa paniğe kapılma. Ancak bu dinamiğin farkında ol ve gerektiğinde kullan. Şimdi söyleyeceğimi tabii ki bir muhasebeci gibi takip etmene gerek yok. Fakat onun mesajlarının seninkilerden çoğunlukla biraz daha uzun olmasını sağlamaya çalışmalısın. Örneğin eğer sana üç cümle mesaj atarsa ona iki cümle mesaj göndermeye çalışmalısın. En azından eğer o sana kısa cümleler gönderirse ona uzun paragraflar göndermemelisin.
üç. Bir mesaj gönder, sonra başka bir şey yap. Kızın senin oturup onun mesajını beklediğin izlenimini edinmesini istemiyoruz. Bu yüzden telefonun başında onun sana mesaj atmasını veya cevap vermesini bekleme. Onunla yazıştığında mesaj gönder ve hemen git başka bir şey yap. Bir süre sonra tekrar gelip sana mesaj atıp atmadığını kontrol edebilirsin. Oturup mesajını alıp almadığını merak etmediğin ve ne zaman cevap verecek ya da cevap verecek mi diye düşünmediğin zaman bu sadece seni onun gözünde daha çekici kılmakla kalmıyor, aynı zamanda daha güçlü bir konumda olduğun için kendini daha güvende hissetmeni sağlıyor. Bu yüzden onunla karşılıklı mesajlaşmak için telefonun başında gün boyu bekleme. Ona bir mesaj gönderip hayatındaki başka şeylere devam edersen ve sonra gelip cevap yazarsan bu olayı daha doğal hale getirmiş olursun. Acele etme. Acelesi yok. Mesajlaşmanın güzelliği de budur zaten. Ona hemen cevap vermene gerek yok ve o da sana hemen cevap vermek zorunda değil. Sabırlı ol, olayların zamanla doğal olarak gelişmesine izin ver ve onun sana olan ilgisinin senin ona olan ilgini yakalamasını etkileşimler arasına zaman ve mesafe ekleyerek sağla. Eğer sana hemen cevap atarsa ve telefonunu oturma odasına girdiğinde duyarsan karşılıklı birkaç mesaj atmanda sıkıntı yoktur. Ancak genelde ona bir kez mesaj gönder, başka bir şeye yönel ve sonra gelip telefonunu kontrol et ve ona bir cevap gönder. Neyse, bu kadar yeter arkadaşlar. Geri kalanını ikinci videoya bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.